Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda beraberiz. Bugün konumuz ne? Bugün konumuz possessive adjective, yani sahiplik bildiren sıfatları sizlerle bir anlatacağız. Umarım sizin için faydalı bir video olacak. Ee, anlatımı kolay olacak, anlaşılır olacak. Videoyu size anlatacağız. Sonunda da e, alıştırmalarımız var. Onları yapacağız. En sonunda da böyle konuyu bitirmiş olacağız. Ee, öncelikle bizim kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı, beğen butonuna basmanızı istiyoruz. Bu bizim için önemli. Yorumlarda isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Biz elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırız. İsterseniz haydi başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi possessive adjective neymiş? Yani sahiplik sıfatları dediğimiz şey. Bir nesnenin ve bir kişinin kime ait olduğunu belirtmek için kullanıyoruz biz bunu İngilizce'de. Hatırlarsanız geçen haftalarda subject pronouns kullanmıştık. Yani biz özneleri öğrenmiştik. Şimdi bunları öğreneceğiz. Öznelerden sonra bu konuyu bütünleştirmiş olacak. Yani daha iyi anlamanızı sağlayacak. Şimdi birazdan göreceksiniz. Bu sıfatlar nerede kullanılırlarmış? İsimlerden önce gelirler ve isme kime ait olduğunu belirtir. Burası çok önemli sevgili arkadaşlar. Kime ait olduğunu belirtir. Yapılan işin, yapılan o nesnenin kime ait olduğunu belirtir. Sahiplik sıfatı adı üzerinde. Şimdi isterseniz birkaç örnekle bakalım. Subject pronoun. Neydi subject pronoun? Daha önceki videoyu izlerseniz orada daha detaylı anlatmıştım ben. Oradan görebilirsiniz. Possessive adjective dediğimizde sahiplik sıfatımız ve yanında Türkçesi dedik. Anlaşılması için böyle bir tablo yaptım sizler için. Umarım faydalı olacak. Göreceksiniz bakın. Hem kolay hem anlaşılır. Peynir gibi. At at. Anla kullan. I subject öznemizdi. My benim bakın. I ben. Bu da öteki de benim. You sen demekti. Your senin sizin demek. Evet, he o demek. His onun demek yani. She o demek. Her onun demek. It gene o demek. Its onun demek. We biz demekti hatırladığınız hatırladıysanız eğer. Our da bizim. Our. They onlar, their onların. Bakın sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Sol taraftakiler bizim öznelerimiz. Ortadakiler de bugün konumuz olan sahiplik sıfatlarımız. My benim, your senin, his onun, her onun, its onun, our bizim, their onların. İsterseniz bunu pekiştirmek için devam edelim. Bence güzel olacak. Göreceksiniz. Evet. Sahiplik sıfatları sahibi belirlermiş değil mi? Cümlede sahiplik sıfatı nesnenin ya da kişiye ait olan şeyin kime ait olduğunu gösterir. Yani o kullandığımız sahiplik sıfatlarımız var ya bizim my, her, his, bunlar our, their, bunlar kimin sorusuna cevabını bulacağız. Kim, kimin sorusunu sorduğumuzda cevabını bize verecek. İsterseniz böyle hemen örneklerle başlayalım. Anlaşılsın. Çok daha güzel olacak. Haydi devam edelim. My benim demek hatırlarsanız. Değil mi? Onunla ilgili cümlemizi kuralım. My family is very supportive. Supportive destekleyici demek. Tamam, annem babam ailem beni ne yapar diyor? Beni destekler. Her zaman arkamda durur.
Evet, gördüğünüz gibi destekliyor. Yaparsın, edersin. Support neymiş? Desteklemek demek. Support. Bir futbol takımını desteklerken de support fiilini kullanabilirsiniz. My family is very supportive. Yani kimin ailesi çok destekleyiciymiş? Benim ailem. Burada my benim. My phone is new. Ne diyor bakın burada? Benim telefonum yeni. Kimin telefonu yeni? My, benim telefonum yeni. Gördüğünüz gibi kimin sorusuna cevabını bulduğumuz anda işte bunlara biz ne diyoruz? Sahiplik sıfatları diyoruz. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Your neydi? İngilizce'de hem senin hem sizin demek. İkisini kullanabiliyoruz. Your bag is on the chair. Chair neydi? Sandalye. Bag çanta. Diyor ki senin çantan nerede? Sandalyenin üstünde. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Your questions are interesting. Interesting neydi? Heyecan, enteresandı. Senin soruların diyor. Kimin soruları enteresan mı, ilginçmiş? Senin soruların enteresan ve ilginç. Evet, gördüğünüz gibi nerede çanta? Your bag is on the chair. Your questions are interesting. Evet, bir sonrakine geçiyoruz sevgili arkadaşlar. His onun demek erkekler için. Evet, his friends are very friendly. Onun arkadaşları are very friendly. Onun arkadaşı nasılmış? Çok dost canlısıymış. Friendly dost canlısı demek. Kimin arkadaşı dost, kimin arkadaşları dost canlıymış? Onun arkadaşları. His book is on the table. Table masaydı bildiğiniz gibi. Kitap, book da kitap. Kimin kitabı masanın üzerindeymiş? His. Onun kitabı masanın üzerindeymiş. Gördüğünüz gibi onun kitabı masanın üzerinde. Evet, devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok zor bir konu değil. Zaten biz de basit basit böyle cümlelerle olayı anlayabilirsiniz diye açık açık size anlatıyoruz. Hap bilgiler bunlar. Her onun demek. Kim için onun demek? İngilizce'de bak biliyorsunuz hem erkek için hem kadın için hem cansız bir hayvanlar için üç tane ayrı özne var. Bizde mesela Türkçe'de onun dediği zaman kadın olabilir, erkek olabilir, hayvan olabilir, bunu kullanabilir. Ama İngilizce'de öyle değil, bunu ayırmışlar. Ondan dolayı biz de ayırıyoruz ve böyle anlatıyoruz. Her car is red. Onun arabası nasılmış? Kırmızıymış. Kimin arabası? Onun. Onun dediği kim? Bir kadının arabası ya da bir kızın arabası. Her mother is a doctor. Kimin annesi doktormuş? Onun annesi doktor. Doctor doktor demek, mother anne demek. Her mother is a doctor. Bakalım. Evet, her mother is a doctor. Sonra neydi? Its. Bu da cansız ve hayvanlar için kullandığımız bir ifadeydi. Onun demek bakın bu da. Its tail is long. Long uzun demek. Tail kuyruk demek. Its tail is long. Onun kuyruğu uzun. Kim için? Hayvanlar için bunu kullanıyoruz. Çünkü its'ten bahsettik. Its tail is long. Evet. Its color is bright. Onun rengi parlak. Kim için? Tabii ki cansız hayvanlar için gene kullanıyoruz. Onun rengi parlak. Her car is red. Her mother is a doctor. Its tail is long. Its color is bright. Evet, devam ediyoruz sevgili arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Our neydi? Bizim demekti. Our team won the match. Ne yaptı diyor? Bizim takımımız maçı kazandı. Won burada geçmiş zaman. Win fiilinin geçmiş zaman hali, ikinci hali. Win, won. Team takım demek. Match de maç demek. Aynı zamanda eşleştirmek demek. Match fiil hali. Buradaki hali isim hali. Evet. Our house is near the park. Our house is near the park. Bizim evimiz nerede? Parkın yakınlarında. Kimin evi parkın yakınlarında? Bizim evimiz parkın yakınlarında. Our team won the match. Kim ta-, kimin takımı maçı kazandı? Bizim takımımız maçı kazandı. Gördüğünüz gibi kimin sorusuna cevap bulduğumuz şeyler biz ne diyormuşuz? Sahiplik sıfatları diyoruz sevgili dostlar. Their neydi? Son şeyimiz, sahiplik sıfatımız onların. Their, their children go to the cinema, go to the same school. Onların çocukları aynı okula gider. Kimin çocukları aynı okula gider ya da gidiyor? Onların çocukları. Bakın kimin sorusuna cevap bulduk. Their dog is very playful. Onların köpeği çok oyuncu. Playful oyuncu demek. Play oynamak demekti bildiğiniz gibi. Kimin köpeği çok oyuncuymuş? Onların köpeği çok oyuncu. Köpeğimiz de burada. Evet sevgili dostlar, devam ediyoruz. Possessive adjectives yani neydi? Sahiplik sıfatları aitlik belirtirken nesnenin önünde yer alır. Burası çok önemli. Cümleye ek bir anlam katmazlar. Sadece sahiplik bildirirler. Yalnızca aitlik ilişkisini kurarlar. Aitlik ilişkisini. Kimin olduğunu bize anlatırlar. Possessive adjectives bir ismi nitelemeden tek başına kullanılamaz. Kullanılmaz. Bakın burada göreceğiz. Şimdi manasız bir yere gidecek, tamam mı olay? Manasız şeyler çıkacak. Mana veremeyeceğiz ona. My ne demek? Benim. Ne senin yani? Ne? Benim olan ne? Benim kitabım. My book. My computer. My car. My school. My daughter. My son. My mother. My father. Bakın ondan sonra gelen isimle beraber my kelimesi bir mana kazanıyor değil mi? Tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Biz de burada bunu anlatmaya çalıştık sizlere. My book is on the table. Benim kitabım nerede? Kimin? O masanın üzerinde. Kimin kitabı masanın üzerinde? Benim kitabım masanın üzerinde. Our ne demek tek başına? A bizim demek. Bizim ne? Ne bizim yani? Our house bizim evimiz. Our car bizim arabamız. Our school bizim okulumuz. Değil mi? Our country bizim ülkemiz. Our flag bizim bayrağımız. Bakın bizim ondan sonra gelen bir isimle beraber bir mana kazanıyor. Yoksa tek başına hiçbir mana ifade etmiyor. Biz de bunu belirtmek için size böyle bir kısa bir anlatım yapalım istedik. Our house is big. Bizim evimiz büyük. Kimin evi büyük? Our. Bizim evimiz büyük. Her, onun demek. Tek başına bu da baksa hiçbir ifade, mana ifade etmiyor. Ama her bag is blue dediğimizde, onun çantası mavi dediğimizde, blue mavi demek, bag çanta demekti. Onun çantası mavi dediğimizde bakın bir mana ifade ediyor. Onun çantası mavi.
Evet, şimdi alıştırmalara geçelim. Burada ben şimdi burada durdurup kendiniz yapabilirsiniz. Sonra benim cevabı bekleyebilirsiniz. Çok basit. Bu da zaten konunun anlaşılması için böyle alıştırma koymaya başladım. Daha e, verimli olduğunu düşünüyorum. Siz de umarım bundan verim alacaksınız. I have a dog demiş. Bla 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 bla. Dog is very friendly. Friendly neydi? Biraz önce öğrenmiştik bu kelimeyi. Dost canlısı, arkadaş canlısı demekti. I have a dog dediğine göre benim bir köpeğim var diyor. Ben bir köpeğe sahibim. E, bu have has konusunda, have got konusunda bir önceki videolarda anlatmıştım. Oradan detaylı olarak videoyu dinleyebilirsiniz. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Burada benim bir köpeğim var diyorsa kimin köpeği? My. Benim köpeğim. My dog is very friendly. Kimin köpeği benim arkadaş canlı? Benim köpeğim. Çünkü o köpeğim benim köpeğim yani. They are in the living room. Onlar neredeymiş? Living room neydi? Oturma odasıydı. Onlar neredeler? Oturma odasındalar. Tamam, onlar. Oturma odasındalarsa shoes are under the table. Under the table, under altında demek. Table masa biliyorsunuz. Shoes ayakkabılar. Ayakkabılar nerede? Masanın altında. Kimin kimin ayakkabıları masanın altında? They'den bahsettiğine göre ne olacak cevabımız? Siz zaten benden önce söylediniz. Their shoes are on the table, under the table. Sarah loves job as a teacher. Öğretmen olarak mesleğini seviyormuş. Ne diyeceğiz orada? Sarah kim? O. Kim? Kadın. Olduğu için de olacak orası her job. Sarah loves her job. Sarah mesleğini, onun mesleğini seviyormuş. Öğretmen olarak. We bought a new car. Biz ne yaptık diyor? Yeni bir araba satın aldık. Bought burada, bought burada. Bu arada geçmiş zaman bir fiilimiz buy, bought. Satın almak, satın aldı. New car yeni bir e, araba satın almış. Kim aldı? Biz aldık. Sorry. Evet. Our car is blue. Kimin arabası maviymiş? Bizim arabamız. Kim araba yeni satın araba satın aldı? Biz yeni araba satın aldık. The cat is playing with. Bakın kediden bahsediyor. Cansız bir varlıktan bahsettiğine göre oraya ne koymamız lazım? Oyuncağıyla, onun oyuncağıyla oynuyormuş. Lan kendi oyuncağıyla oynadığına göre ne dememiz gerekiyor bizim burada? Cansızlar için ne demiştik biz hayvanlar için? Its. The cat is playing with its toy. Onun oyuncağıyla ne yapıyor? Oynuyor. Bu araştırma inşallah sizin için faydalı olur. Bununla ilgili yorum yazabilirsiniz. Bak başka beklentileriniz varsa, başka bir şey istiyorsanız yorumlara yazın. Biz oradan sizin için gerekli şeyler yapmaya çalışalım. Elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışalım. Evet. Son alıştırma videomuza, şey, sayfamıza geçtik. I lost keys yesterday. Neyi kaybettim? Lost kaybetmek demek. Lose kelimesinin geçmiş zaman hali. Dün ben diyor, keys anahtarlar bu arada. Dün anahtarlarımı kaybettim. Kimin anahtarını kaybettim? I lost my keys. Değil mi? Anahtarlarımı kaybettim yani.
Anna loves dog very much. Anna neyi seviyormuş? Köpeğini çok seviyor. Tam kendi köpeğini. O zaman ne olacak burası? Her dog. Anna loves her dog very much. Anna köpeğini çok seviyormuş, değil mi? We are going to favorite restaurant tonight. Ne yapmışlar onlar gece? En favori restoranlarına gidiyorlarmış. Gidiyor, gidiyor, gidiyorlarmış. O zaman ne olacak burası? We neydi? Biz. O zaman ne olacak? Restoranımız gidiyoruz. Our. We are going to our favorite restaurant tonight. Bu gece biz ne yapacağız diyor. En sevdiğim, en favori, en çok sevdiğimiz restoranta gidiyoruz değil mi? Gideceğiz yani. Evet, devam edelim sevgili arkadaşlar. It's his demiş. Name is Charlie and he is very cute. Burada cansızdan mı bahsediyor yoksa canlıdan mı bahsediyor? Onun adı Charlie'ymiş ve çok tatlıymış. O zaman ne olacak? Bir hay insan olabilir mi bu? Evet, olabilir. It's the, his name is Charlie and he is very cute. They have a, they have a new house. Onlar yeni bir eve sahiplermiş. O zaman nasıl olacak? Onlar kimin evi o ev? Onların evi. Yani their house is very big. Onların evi gerçekten çok büyükmüş. Evet sevgili öğrenciler ve sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı, anlaşılır, güzel bir video olmuştur. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben de. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.